Arkadaşlar merhaba, Emin Askeri Malzeme sayfamıza hoş geldiniz. Bugün sizinle asker künyesini paylaşacağım arkadaşlar. Hatta vakit ayırırsanız beraber yapmayı da düşünüyorum burada. Künye makinemiz budur. Ee, tamburlu bir sistem mevcuttur. Üzerinde rakamlar ve harfler mevcuttur. Aynı eski tip daktilolar gibi buradan yazacağımız modu ayarlayarak basma yöntemiyle kabartma bir künye elde ederiz. Arkadaşlar künyede ilk dikkat edeceğimiz şey e, yapan yerin ya da yaptırdığınız yerin kullandığı zincir ve levha olmalı. Çünkü e, bu zincirlerde kararma ve sararma problemi çok fazla yaşanıyor ve sürekli boynunuzda olacak askerliğiniz boyunca. Zincirin kaliteli, levhanın kaliteli olmasına çok dikkat edin. Küfpas yaptığında sizi çok fazla rahatsız edecek. Çünkü terleyeceksiniz, duşa gireceksiniz, koşacaksınız ve her daim bu boynunuzda olacak. Peki künyedeki amaç nedir? Nasıl olur? Ee, künyemiz bir zincir iki yaprak şeklinde olur ve iki yaprak da birbiriyle aynı olur. Ee, bunun sebebi de şudur. Üzerinde sizin kimliğinizi belirten bilgiler vardır. Ee, bundaki temel düşünce de şudur. İşte başınıza bir şey geldi, bir patlama oldu, bir vefat oldu ya da o çatışma bölgesine girildi ve oradaki asker o anda alınamayacak. Hemen künyesinin bir yaprağı alınır. Diğer yaprağı da sizin cenazenizin üzerinde bırakılır ki tanınabilirsiniz. E, cesediniz tanınmayacak halde olursa sizin kimlik tespitiniz buradan yapılır. E, bunu anlatmak acı ama fikriyatı budur künyenin. E, künyede hangi bilgilerimiz olur? Güncel bilgilerimiz şunlar. Künyenin en başında e, T C kimlik numaramız yazıyor. Sonrasında adımız, soyadımız, sonrasında memleketimiz, sonrasında askerlik yaptığımız dönemimiz ve en son olarak da kan grubumuz. Sonuna da M ibaresi konulur ki yıllarca biz burada asker kardeşlerimize çok anlattık. İşte female man gibi yorumlandı. E, M çok farklı yorumlandı ama M Müslüman anlamına geliyor ki işte öldüğünüzde sizi e, o şekilde defnedebilmeleri için bunu bir bilgi olarak istiyorlar. Künyemizin yazımı konusuna geldiğimizde de yerleşelim makinemizin başına. Burada bir yuvamız mevcuttur. Levhamızı buraya sıkıştırırız güzelce. Ve verdiğiniz bilgiler doğrultusunda e, künyemiz yazılır. Önce T C'miz yazılır. Sonrasında adımız ve soyadımız.
Sonrasında memleketimiz. Ama memleketimiz kısmında şöyle bir şey var. Ee, gelen er kardeşlerimizle bunu çok yaşıyoruz. Bu, bağlı bulunduğunuz il. Yani kütüğünüzün bağlı bulunduğu il. Örneğin ben Söğütlüyüm. Ama e, buraya Bilecik yazacağım. Ya da e, Bilecik slash Söğüt şeklinde olmuyor. Bilecik olarak yazılacak sadece. Bağlı bulunduğunuz il. Sonrasında devremizi yazıyoruz. Tabii ben kendi adıma bayağı eski bir devre yazıyorum. Son olarak kan grubumuz ve de Müslüman ibaresi. Evet, künyemiz hazırlandığında şu şekilde çıkıyor. Üzerinde bilgilerimiz yazıyor. İşte T C'miz, adımız, soyadımız, memleketimiz, kan grubumuz, askerliği yaptığımız dönemimiz. Bunun kabartmalı olmasında fayda var. Şu anda lazerler çok yaygın ama lazerler belli bir zaman sonra silinme yapabiliyor. E, kabartmalı künyeler evet biraz yazarken uğraştırıyor ama e, kalıcılık bakımından daha uzun ömürlü oluyor. İkinci yaprak için bekletmeyeceğim. Bunlar iki yaprak oluyor. Şu şekilde iki yüzünde de okunacak şekilde birleştirip e, künyemize teslim ediyoruz. Kullanıma hazır bir hale geliyor. İsterseniz bunların yürüdükçe ses yapmaması için veya kenarlarının belli bir zaman sonra terlediğinizde tahriş etmemesi için şu şekilde künye lastiği dediğimiz çerçeveleri de kullanabiliyoruz. Taktığımızda da künyemiz hazır hale geliyor. Bu askerlik boyunca boynunuzda bulunuyor. Evet, askerliğimiz boyunca bu künyemiz boynumuzda oluyor ve artık bizimle beraber oluyor. Bu askeriyeye özel standart bastığımız künye. Bunun hatıra versiyonlarını da yapıyoruz. Buradan genelde tezkere alan kardeşlerimiz fazlasıyla istiyor. Örneğin e, Ahmet, Kalp, Ayşe, altına tanışma ya da evlilik yıl dönümü, evli olanlar, tanışma yıl dönümü olanlar, kendileri için özel tarihi olanlar yirmi sekiz sıfır altı bin dokuz yüz doksan gibi.
En altına da seni seviyorum, canım, özledim, bugünler de bitecek, bir gün senin için döneceğim gibi doldurabiliyoruz. Künyede yazmakta sınırı yok ama askeriyenin istediği standart künyede az önce anlattığım bilgiler olmak zorunda. Ee, bunun ara ara denetlemeleri yapılabiliyor ve sizden bu bilgiler kontrol edilebiliyor. Bunun için e, künyemizi askeriyenin içinde en azından kendi künyemizi takmakta fayda var. Ee, kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bu tarzda kısa askeri video paylaşımlarına devam edeceğim. Instagram hesabımız Emin Askeri Malzeme. Yine Facebook hesabımızda Emin Giyim ve Askeri Malzeme. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum hepinize.